Zamanda yolculuk, insanların geçmişe veya geleceğe seyahat etme kavramını ifade eder. Bu fikir, birçok bilim kurgu hikayesinde ve filminde yer alır ve insanların hayal gücünü büyüler. Ancak, zamanda yolculuk kavramı sadece birer hayal ürünü müdür, yoksa gerçek dünyada da teorik olarak mümkün müdür? İşte bu videoda, zamanda yolculuk konusunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Zamanda yolculuk fikri, insanların zaman ve uzay arasındaki ilişkiyi anlamaya çalıştığı ilk günden beri var olmuştur. Ancak, bu konu üzerinde gerçek bir bilimsel çalışma başlatmak için matematiksel ve fiziksel teorilere ihtiyaç vardı. yirminci yüzyılın başlarında, Albert Einstein'ın genel görelilik kuramı, zamanın uzayla birleştiğini ortaya koydu ve zamanda yolculuk fikrine teorik bir temel sağladı. Einstein'ın genel görelilik kuramına göre, zamanın bir yerçekimi kütlesiyle etkileşime girdiği ve uzay zamanın büklendiği düşünülür. Bu da, zamanın yerçekimi kütlesine bağlı olarak yavaşladığı veya hızlandığı anlamına gelir. Bu kavram, zaman eğriliği olarak adlandırılır. Örneğin, bir saat bir yerçekimi kütlesi tarafından yavaşlatıldığında, saat, uzayın diğer bölgelerindeki saatlere göre daha yavaş hareket eder. Bununla birlikte, Einstein'ın genel görelilik teorisi, zamanda geriye veya ileriye doğru kesin bir yolculuğun mümkün olduğunu söylemez. Teori, yalnızca zamanın büküldüğü ve değişebileceği durumları açıklar. Ancak, bazı fizikçiler, bu teoriyi kullanarak zamanda yolculuğun olası senaryolarını çalışmışlardır. Birçok zamanda yolculuk senaryosu vardır ve bunlar zaman makinesi veya solucan deliği gibi farklı kavramları içerir. Yine de, bu senaryoların tam olarak uygulanabilirliği hala bilinmemektedir. İşte bazı senaryolar. Zamanda geriye yolculuk, birçok fizikçi, zamanda geriye yolculuğun mümkün olabileceğini varsayar. Bu senaryo, zamanda yolculuk eden bir kişinin, geçmişteki bir olaya müdahale ederek geleceği etkileyebileceğini ifade eder. Ancak, bu senaryo hala bir teoriden ibarettir ve pratikte uygulanabilirliği açısından birçok soru işareti bulunmaktadır. Solucan deliği, solucan delikleri, uzay zaman dokusunda bir kısaltmadır ve iki noktayı birleştirebilecek teorik geçitler olarak düşünülür. Bu senaryoya göre, bir solucan deliği aracılığıyla bir noktadan diğerine yolculuk yapmak mümkün olabilir. Ancak, solucan delikleri henüz doğrulanmamış hipotezlerdir ve pratikte oluşturulmaları veya kullanılmaları mümkün değildir. Hızlandırılmış zamanda yolculuk, Einstein'ın özel görelilik teorisi, bir nesnenin ışık hızına yaklaşması durumunda zamanın yavaşladığını söyler.
Bu senaryoya göre, bir nesne ışık hızına yaklaşık hızlarda yolculuk ederse, diğer gözlemciler için zaman yavaşlar ve yolcu geleceğe doğru yolculuk yapabilir. Ancak, bu senaryoda henüz pratik olarak uygulanabilir değildir. Sonuç olarak, zamanda yolculuk, teoride mümkün müdür başlıklı videomuzda zamanda yolculuk konusunu ele aldık. Einstein'ın genel görelilik teorisi, zamanda yolculuğun teorik olarak mümkün olabileceğini göstermiştir. Ancak, zamanda yolculuk senaryolarının pratik olarak uygulanabilirliği hala bilinmemektedir ve birçok soru işareti bulunmaktadır. Zamanda yolculuk konusundaki araştırmalar ve çalışmalar devam etmekte olup, gelecekte daha fazla bulgu ve veriyle bu fenomenin gerçekleşebilirliği veya sınırları daha iyi anlaşılabilir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Daha fazla bu tarz video için kanalıma göz atabilirsiniz.